Merhaba sevgili dostlarım. Bugün pazar günü. Kahramanmaraş'ta açık bir hava var. Ortalama sıcaklık 15 derece civarında. Bugün Kahramanmaraş'ın makus talihini değiştireceğine inandığım, umut ettiğim Expo alanındayım. Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi tarafından projesi üstlenilen, dünyada çeşitli ülke ve şehirlerin müracaat ettiği ama bu Expo'da bir şehir olarak almak oldukça zordu. 13 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Doğa Dostu Şehir konulu çalışmasıyla 2023 yılının Expo'sunu Kahramanmaraş'a kazandırdı. Şu anda Expo ile ilgili projelerin %70'i bitti. %30'u kaldı. İnşaat hızla devam ediyor. Kahramanmaraş'a yaklaşık 7-8 kilometrelik bir mesafe Ceyhan Nehri kenarında yaklaşık 700 bin kilometrelik bir alana kurulan Expo'da şu anda geldik. Expo'da inşaat alanlarını inceleyeceğiz ve Expo'yu sizlere anlatacağız. Hadi başlayalım. Değerli dostlarım, yaklaşık 40 yıldır Kahramanmaraş'ı anlatmaya, Kahramanmaraş'ı tanıtmaya gayret ediyoruz. Şu anda Kahramanmaraş'ın prestij projesi diyebileceğimiz, Kahramanmaraş'ı geleceğe taşıyacak, Kahramanmaraş'ı turizm adına şaha kaldıracak bir projenin sıfır noktasındayız. Bu projenin adı Expo 2023. Kahramanmaraş 13 Şubat Belediyesi tarafından başlatılan bu proje yaklaşık 800 bin metrekarelik bir alanda yapılmaktadır. Burası öyle herhangi bir proje olarak değerlendirmeyin. Burası Bir yaşam alanı olacak. Burada aradığınız her şey var. Eğlence mekanları, doğal göller, yürüyüş alanları, alışveriş merkezleri, kongre merkezleri, müzeler. Şimdi bir şehir tarihinden habersizse o şehirde yaşayan insanlar geleceği şekillendiremezler. Şimdi bu 800 bin metrekare alan içerisinde yapılan Expo 2023 projesi Kahramanmaraş'ı dünden alacak, yarına taşıyacak. Burada el sanatları satış reyonları olacak. Ama bu el sanatları burada kurulan atölyelerde işlenilerek doğrudan alıcısıyla buluşacak. Yani burayı küçücük bir Kahramanmaraş el sanatlarının hayatiyetinin devam ettirileceği bir mekan olarak da değerlendirebiliriz. Arasta diyoruz. Burada kuyumcu atölyesi olacak, işte diğer şeyler olacak, Maraş'a özgü, Maraş el sanatları, hem de tescilli el sanatları. Öyle her önüne gelenin iş yer açacağı, satış yapacağı değil. Tescil edilmiş el sanatları burada vatandaşlarla buluşacak, alıcısıyla buluşacak. Bunun yanı sıra belki de dünyada ilk örnek olacak bir kelebek müzesi ve Maraş'a has olan Uludağ tepelerinde milyonlarcasını gördüğümüz Uğur Böceği Müzesi de olacak. Ayrıca burada Mozaik Müzesi olacak. Germanika'da çıkan, yani Germanika kazı alanında çıkan Germanika Güzeli dahil o mozaikler burada aslına uygun olarak yapılacak ve insanların beğenisine sunulacak. Kahramanmaraş'ın dört bir yerinde mozaikler çıktı. Bu mozaikler Kahramanmaraş Müzesi depolarında bekliyor. Şimdi bunlar burada sergilenecek, gün ışığına çıkartılacak. Tarih severlerin, doğa severlerin, koleksiyonerlerin beğenisine sunulacak. Şimdi sizler Germanika Güzelini gördünüz mü? Germanika Güzeli'nin mozaikini inceledim, birebir gördüm.
O güzelin kıyafeti, boynuna taktığı gerdanlık, ayağına giydiği yemeni o dönemin modasını yansıtıyordu. Bir aristokrat, bir prensesin kıyafeti. Buradan da şunu anlıyorum ben. Kahramanmaraş'ta konfeksiyon endüstrisi, konfeksiyon kültürü, giyim ve moda kültürü milattan önce de bu şehirde varmış. Bunu da nasıl anlıyoruz? Kahramanmaraş Ovası verimli bir ova. Bu ovada pamuk yetişmiş, kendir yetişmiş, kenevir yetişmiş, pirinç yetişmiş, işte her şey yetişmiş. Suyun olduğu, toprağın olduğu her yerde yaşayan insanlar başka yerlerdeki insanlardan çok daha farklı sosyal, kültürel bir statü kazanır. Kahramanmaraş'ta milattan önce de bu statüyü kazanmış. İsterseniz şimdi gezimizi devam ettirelim. Şimdi sevgili dostlarım, şu anda bulunduğum yer bir inşaat alanı. Doğa dostu şehir ve duyarlılık konulu temasıyla Expo 2023'e hazırlanan Kahramanmaraş'ta yaklaşık 78 dönüm doğal lagün dediğimiz gölün dışında baraj bölgesinde de bir suni göl oluşturuyorlar. Barajın en dar yerine bir sette oluşturulacak. Burada su tutulması sağlanacak. Su tutulduğunda burada adeta yapay bir deniz ortaya çıkacak. Bunun etrafı ile ilgili, bu alanın etrafı ile ilgili de 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'in çok güzel bir projesi var. Sayfiye Evleri Projesi. Yani burası bir yaşam alanı haline gelecek. Bu suni oluşturulacak doğal baraj gölünde su sporları yapılacak.
Çocukların yüzme imkanları verilecek çocuklara. İnsanlar oluşturulacak suni plaj kenarlarında çay içecekler. Ve buradaki bu yatırımlarla birlikte çok ciddi bir turizm hinterlandının oluşacağını düşünüyorum. 2023 yılı 23 Nisan'ında Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında hizmete girecek olan Expo 2023 projesi yaklaşık 6 ay devam edecek. 6 aydan sonra burası büyük bir millet bahçesi haline gelecek. Şimdi şehir merkezine oldukça yakın mesafede yılın 365 günü çeşitli sosyal aktivitelerin yapılacağı, AVM'lerin olduğu, kafelerin olduğu, yeme içme yerlerinin olduğu, yürüyüş yollarının olduğu bir millet bahçesinden bahsediyoruz. Şimdi bu alanı komple baktığınız zaman 1 milyon metrekareyi geçiyor. Devasa burada bir yaşam alanı olacak. Ben bu projenin Kahramanmaraş'ın tanıtımında da çok büyük etken olacağına inanıyorum. Zira 2023 23 Nisan'ında kuvvetle muhtemel Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde ve katılımıyla başlayacak bu organizasyonda şu ana kadar 50'ye yakın ülke buraya katılacak. Burada kendi ülkelerine özgü bahçeler oluşturacaklar. Bu 6 aylık süreçte 50 ülkeden yaklaşık 2 milyon insanın Kahramanmaraş'a geleceğini, Kahramanmaraş'ta birkaç gün kalarak bu expo alanında çeşitli etkinlikler yapacakları ve Kahramanmaraş'ı gezecekleri düşüncesindeyim. Planlanan bu şekilde. İnşallah Kahramanmaraş havaalanıyla, ulaşımıyla kendini 2023'e hazırlar ve bu proje Kahramanmaraş'ı bir marka şehir haline getirdiği gibi Kahramanmaraş'ın özelinde Türkiye'ye de çok ciddi katkı yapacağını düşünüyorum. Bu projeye emek veren, bu projeyi Kahramanmaraş'a kazandıran 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek ve ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bir yerde emek verirseniz, üretirseniz şehri geleceğe taşırsınız. Şehrin geleceğe taşınmasında buranın çok güzel bir rol model olduğunu düşünüyor. Kahramanmaraş için şimdiden hayırlı olsun diyorum.